Bazı sırlar taşlara kazınır. Bazıları ise yalnızca fısıltılarla aktarılır. Antik Mısır. Gökyüzüyle hizalanmış dev yapılar binlerce yıllık sessiz bekleyişin içinde yükselir. İnsan sormadan edemez. Gerçekten sadece taş mıdır bu yapıların taşıdığı bilgi? Ezoterik geleneklerde eski bir söylenti dolaşır. Mısırlı rahipler kayıp bir uygarlığın mirasını sakladılar. Bu uygarlığın adı Atlantis. Platon'un metinlerinde geçen bu KayıpKıta bir zamanlar zamanın ötesinde bir bilgiye sahipti. Ve o bilgi denizler tarafından yutulmadan önce bazı taşıyıcılar tarafından Mısır'a ulaştırıldı. Bazı iddialara göre piramitlerin inşasında kullanılan mimari prensipler Atlantis'te geliştirilen kozmik ölçülere dayanıyordu. Bu bilgi sadece taşları değil, insanı da şekillendirmek için kullanılmıştı. Ama bilim bu iddialara ne diyor? Arkeologlar bize piramitlerin Mısırlılar tarafından yerel malzeme ve zeka ile inşa edildiğini söylüyor. İşçi köyleri, taş ocakları, rampa sistemleri hepsi yerinde duruyor. Gözle görülür hiçbir Atlantis izi yok. En azından gözle görülen bir iz. Peki ya görünmeyen izler? Haritalarda kodlanmış hizalanmalar. Giza'nın yıldızlara açılan geometrisi. Üç piramidin Orion takım yıldızını birebir yansıtması sadece tesadüf mü? Belki de soru şu, Atlantis gerçek miydi? Yoksa sadece gelecekte kurulacak bir düzenin sembolik anlatımı mıydı? Bu videoda Atlantis'in gölgesini takip ettik. Ama bu sadece başlangıçtı. Asıl soru hala masada. Kim bu bilgiyi saklıyor? Ve neden sadece seçilmişlerin bilmesini istiyor?